Selamünaleyküm hocam. Gerçi böyle yere de Allah'ın selamıyla girilmez ama kusurumuza bakma. Damsız alıyor muyuz içeri?
Welcome. Have a good time.
Adam dünden razı. Sen hayırdır oğlum? Bu kadar böyle bodyguardlık mı yapılır la?
You had me. Yeah, you still think you hard, nigga?
Ha? Akıllı ol. İnsan bir kimlik sorar, bir şey sorar. Reşit miyim bilmiyorsun bile. Neyse.
Damn, I need a drink. You gonna go out next week? Word.
Uuu, boru dansı falan.
You already know how my work schedule is.
Ee, bacım nasılsın?
You take your birth control pill today?
One of those, if you don't mind.
Bir şat, kokteyl falan iyi, iyi, güzel. Bir daha vermem.
I gotta go, but when I get home, be naked.
Yo niga.
I'm cool with all the G's. Word.
Wanna dance in the back?
Arkada senle özel dans yok teyzeciğim, kalsın.
Good. Hell yeah.
Ben platin öyle platin saçlı beyazımsı.
What a jerk!
Aa, no.
We definitely hanging later.
Düşünmen yeter ama teşekkür ettim.
Word.
Wanna go in the back with me, baby?
Senin de aksanını beğenmedim ya. Kusura bakma. En azından ince ince bir şey bulduk.
Whoa, fuck!
That's what I'm saying.
Gotta give me some kush at the ride tripping on these fools.
You don't know what you're missing, dickhead.
Bak hakaret ediyorsun, hoş değil.
All good.
Sen ne yapıyorsun orada? D J'ye bak.
What's going on, man? I wish a motherfucker would run up on me for wearing a hoodie.
You look like you need a dance, honey.
Ablacığım şuraya oturabiliyor muyum ben?
Oh, asshole!
Çok ağır konuşuyorlar ya. Yüz vermiyorum ya. Ama güzel bir şey yok arkadaşlar.
And now the jewel in the treasure chest of hotness, it's Sexy Shepherd.
Güzel bir hatun olsa en azından.
I feel you.
Sen hayırdır müdür? Bana niye bakıyorsun? Hatuna baksana bana bakacağına. Bak işte güzel hatun budur. You take myself. Dun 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 dun.
Mm.
Dun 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 dun.
You remind me of my daddy.
Bir dolar oynar.
Do.
Bacım al. Bacım diyorsam lafın gelişi ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Hiç dikkatini çekemedim ya.
<laughs> I could do this all night.
Vallahi dikkatini çekemedim. Niye olmadı? Bir dolar da. Pintilikten mi acaba? Ha, belli para atarak şey yapıyorsun. Seni beğendim Safir.
Does that feel good?
Evet. Ya al tamam, bas bas paraları Leyla'ya.
Safir'cim biraz daha ama sen yüz versen tüm tüm maaşı ceptekini sana mı yatırayım? Bunu mu istiyorsun?
Yeah, you're getting hard.
Safir. Bir yaklaş. Hah, bakayım sana. Aa! Git buradan. Uzaktan güzel gözüküyormuş. Uzaktan gözük... Ay.
Let's dance.
Dance, let's dance. O kafayla olmuyor.
So hot.
Beğenmedim ben bunları ya.
I need me some cardiac after playing that pussy.
So rude.
Sensin kaba, çirkin. Konuşmaya bak.
Word.
Madem kucak dansı yapacaksın, biraz cilveli ol ya. Let's dance. Fred Çakmaktaş.
I rock any color I want. All good.
Ablacım hmm. Vazgeçtim arkadaşlar. Olmadı. Aradığım şeyi burada bulamadım. Neymiş buranın adı? Ben sevmedim burayı. Horny Girls, azgın kızlar. Adı muhtemelen bu değildir. Ney? Myth Behave. Ha, Misbehave gibi Myth Behave. Vanilla Unicorn. Tamam, isim güzelmiş yalnız ha. Vanilla Unicorn'u beğenmedim. Olmaz.